Attı. Yusuf Aga'nın Allah'ı şaştı. Şaşkınlıktan Yusuf Aga teke teke yumurtlayıverdi. Şaşkınlıktan Yusuf Aga teke teke yumurtlayıverdi. Kamuran evden kaçıverdi. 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 Vay! <laughs> Attı. Yusuf Aga'nın Allah'ı şaştı. Şaşkınlıktan Yusuf Aga teke teke yumurtlayıverdi. Şaşkınlıktan Yusuf Aga teke teke yumurtlayıverdi. Kamuran evden kaçıverdi. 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 Yusuf Aga'nın Allah'ı şaştı. Şaşkınlıktan Yusuf Aga teke teke yumurtlayıverdi. Şaşkınlıktan Yusuf Aga teke teke yumurtlayıverdi. Kamuran evden kaçıverdi. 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 Vay!
Hadi bakalım inşallah.
Suya geldi nişanı attı. Yusuf Aga'nın Allah'ı şaştı. Şaşkınlıktan Yusuf Aga teke teke yumurtlayıverdi. Şaşkınlıktan Yusuf Aga teke teke yumurtlayıverdi. Kamuran evden kaçıverdi. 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 Vay! Geldi nişanı attı. Yusuf Aga'nın Allah'ı şaştı. Şaşkınlıktan Yusuf Aga teke teke yumurtlayıverdi. Şaşkınlıktan Yusuf Aga teke teke yumurtlayıverdi. Kamuran evden kaçıverdi. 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 Vay! Geldi nişanı attı. Yusuf Aga'nın Allah'ı şaştı. Şaşkınlıktan Yusuf Aga teke teke yumurtlayıverdi. Şaşkınlıktan Yusuf Aga teke teke yumurtlayıverdi. Kamuran evden kaçıverdi. Kamuran evden kaçıverdi. Kamuran evden kaçıverdi. Kamuran evden kaçıverdi. Kamuran Evden kaçıverdi, Kamuran evden kaçıverdi, vay.